Şanlıurfa'da toplu taşıma ücretlerine %100 zam yapıldı. Zamla birlikte tam bilet 7,5'tan 10 lira yükselirken öğrenci ise 4 liradan 5,5 liraya yükseldi. Biz de sizler için Şanlıurfa'da yaşayan vatandaşlara zamlar sizi etkiledi mi? Ulaşım ücretlerini nasıl buldunuz diye sorularını sorduk. Gelin hep birlikte cevaplarını alalım. Mehmet Bey, otobüs ücretleri 7,5 iken 10 lira yükseldi.
Evet.
Öğrenci ise 4 iken 5,5 oldu. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet. Yani bu zamların ardı ardına gelmesi biraz enteresan aslında. Bu kadar olmaması gerekiyor çünkü millet bir asgari ücretle ev mi geçindirsin? Ee, hani evli olan insanlar da var tabii çoluk çocuk oluyor. E, mutfak masrafları olsun. Bu kadar olması bence çok saçma buluyorum ben sadece.
Peki size göre otobüs ücretleri ne kadar olmalı?
Yani bu kadar şöyle aslında bir tam yetişkin 5 lira olması gerekiyor. Ya tabii bunlar hep bütün zamlardan kaynaklanan bir durum. Hani yakıtın yükselmesinden dolayı e, biraz düşmüş olsa aslında emin olun bu öğrenciler olsun mesela. Öğrenciler şu anda otobüse binemiyor ya da öğre- örnek veriyorum arabası olanlar arabasına binemiyor. Yakıtlardan bu zamlardan dolayı en azından biraz daha indirimli olmuş olsaydı hani durumu iyi olmayan insanlar en azından toplu taşıma araçlarını kullanabilirlerdi.
Peki bu durumdan şikayetçi misiniz?
Yani şikayetçi tabii ki genel olarak halk hep şikayetçi yani bu durumda.
Peki en son ne söylemek istersiniz burada?
Bunlar böyle gitmemesi gerekiyor.
Evet.
Başta olan insanlar e, bunları yani bizim halimizi görmeleri gerekiyor tabii.
Hamza Bey.
Evet.
E, Yedi buçuk lira olan otobüs ücretleri 10 lira oldu. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla ne yapak artık yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz öyle çalışmıyoruz olmuyor. Biz genciz çalışıyor, çalışıyoruz. Bize aylık 10 milyar veriyorlar. 10 milyar zaten bir otobüs olmuş 10 milyon. Biz nereye gideceğiz? Bir ayakkabı olmuş 50, 1 milyar. Bir pantolon olmuş 3 milyar.
Şikayetçi misiniz bu durumda?
Valla hepsinden şikayetçiyiz. Biz hakkımızı helal etmiyoruz. Biz genç olarak bunları hak etmiyoruz.
Peki neden sürekli ulaşıma zam geliyor? Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bilmiyorum. Yakıttan dolayı.
Ve buradan etkileri ne söylemek istersiniz?
Valla bir şeyler yapsın artık. Yapacak bir şey yok. Biz genciz yani. Biz bunları hak etmiyoruz.
Sayın Bey, toplu taşıma zam geldi. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi her şeye zam geldi. Toplu taşımaya gelmiş yani hiçbir şey yani. Hepsine geldiği için yani o da bize normal bir şey gibi gelir yani.
E, Alıştınız mı bu durumlara?
Hey, vallahi alıştık sayılır yani. Denge dengelik. Aldı, alacağımız da vereceğimiz de ikisi de birbirini dengeliyor artık bundan sonra.
Peki öğrencileriniz var mı?
Öğrencim var. Dört tane öğrencim var. Üniversite yok. Yani dört tane öğrencim var.
Bu sizi nasıl etkiliyor?
Vallahi bizi çok etkiledi. Üniversitelerde yani yani etkileyen şey- yani faktörler yani bunların giderleri, masrafları bizi çok etkiledi. Yani bu konularda çok etkilendik yani.
Ve öğrenci 4 iken 5,5 oldu.
Evet. Evet hepsi yani.
Peki en son ne söylemek istersiniz?
En son ne söylemek istiyorum? Allah devletimize, milletimize zarar vermesin.
Yani biz öğrenciyiz yani mağdur kalıyoruz. Biraz yani indirim gelse iyi olur.
Bu sizi etkiledi mi?
Yani etkiledi.
Peki öğrenci okul açısından günde kaç otobüs değiştiriyorsunuz?
Ben şahsen mesela 3-4 otobüs değiştiriyorum çünkü uzaktan geliyorum, ta köyden geliyorum. O yüzden yani çok mağdur kalıyorum. Günde 20-30 lira gidiyor zaten. Sadece ulaşıma gidiyor. Yani artık şikayetçiyiz.
Bu durumdan şikayetçi misiniz? Peki buradan yetkililere ne söylemek istersiniz?
Yani bir an önce bu duruma bir el atmaları lazım. Başka bir şey demiyorum.
Otobüs ücretlerine zam geldi ve 10 lira oldu. Bu sizi etkiliyor mu?
Tabii ki de etkiliyor. Ya İster istemez etkiliyor. Beni etkilemese benim kardeşim var onu etkiliyor. Benim ablam var onu etkiliyor tabii ki de. Ee, o yüzden ben bu durumdan gerçekten de şikayetçiyiz. Yani ben dediğim biz olarak komple. Bütün herkes olarak, halk olarak. Ee, bu duruma bir an önce el atmaları lazım yani bunun. Buradan yetkililere, tüm yetkililere sesleniyorum. Ha belki onlar bunun farkında değil çünkü altlarında arabaları, yaşantı şartları bizim gibi değil yani bir değil. O yüzden bu duruma biz buradan sesleniyoruz. Bir an önce el atmaları lazım.